İsrail'in demir kubbe füze savunma sistemleri yok edilmeye başlandı ve İsrail ateşkes kararı aldı. Bu ateşkesin arkasındaki sebepse herkesi düşündürmüştü. Fakat Türkiye gazetesinde gördüğüm bir haberle bu ateşkesin asıl sebebini anladım. Ateşkesin asıl sebebi Tunuslu Muhammed Zaveri ve Gazze'li Cemal Zebdi'nin geliştirdiği İHA ve SİHA'lar. İsrail'in 11 gün süren saldırılarının ardından ateşkes ilan etmesinde atılan füzelerin hepsinin demir kubbe füze savunma sistemleri tarafından imha edilemeyişi olduğu kadar Tunuslu Muhammed Zaveri ve Gazze'li Cemal Zebdi'nin geliştirdiği İHA ve SİHA'ların payı büyük oldu. İsrail işgal güçlerinin Kudüs'ün kadim semtlerinden Şeyh Cerrah'ta sürdürdüğü provokasyon ve Mescid-i Aksa saldırısı 10 Mayıs'ta savaşa dönüştü. Gazze ve Batı Şeria'yı da içerisine alan İsrail bombardımanlarına Filistin Direniş Cephesi füze ve SİHA operasyonlarıyla karşılık verdi. SİHA'larla onlarca operasyon yapıldı ve son dönemde üretilen 4000 roketle İsrail'e ait askeri lojistik üsleri, enerji hatları, gaz ve petrol rafinerileri olmak üzere çok sayıda nokta vuruldu. İsrailli gazeteci Ben Caspit, Hamas tarafından kullanılan SİHA ve roketler için oyunun kurallarını değiştiren hamle yorumunu yaptı. Türkiye Gazetesi'nin konuştuğu Filistinli uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Celal Selmi, Seyf el-Kudüs, Kudüs'ün Kılıcı Harekatı hem savaşın hem de Filistin'in geleceğini değiştirdi. Bugün elde edilen zaferde kendisini Filistin davasına adayan Tunuslu Muhammed Zaveri ve Gazze'li Cemal Zebdi isimli iki ismin çok büyük payı var, dedi. Filistin direnişinin zafer olarak ilan ettiği 11 günlük savaş döneminde İsrail'in başkenti Tel Aviv dahil Berşeba, Şederot, Aşkelon ve Aşdod şehirlerinde birçok stratejik hedef vuruldu. Hamas bu süreçte menzili 250 kilometreyi bulan Ayyaş'la birlikte M75 ve A120 tipi füzeler kullandı. Gelinen noktayı gazetemize değerlendiren Gazze'li uzman Celal Selmi, direniş saflarında ilk roket üretiminin 2001'de başladığını ve daha sonra bölgeye gelen Tunus kökenli Muhammed Zaveri ve Filistinli Cemal Zebdi ile bu üretimin olağanüstü mesafe kat ederek bugünkü seviyelere ulaştığını ve denklemi değiştirdiğini belirtti. Tunus'un Sfax şehrinde doğan Muhammed Zaveri, Filistinliler nezdinde kahraman olarak görülüyor. Tunus'ta aldığı makine mühendisliği eğitiminin ardından Binali rejimi tarafından hapse atılan Zaveri, 1991 yılında hapisten çıktıktan hemen sonra Libya'ya geçti. Daha sonra Sudan'a giden ve Sudan vatandaşlığı alan Zaveri, 2006 yılındaki Suriye ziyaretinde Filistinli direnişçilerle tanışır. Hamas yöneticileriyle yaptığı görüşmelerin ardından Gazze'ye yerleşme kararı alan Zaveri, yer altında inşa ettirdiği üretim merkezinde İHA üretim sürecini başlattı.
Gazze'de 2013'te yaptığı ilk testlerin başarılı olmasının ardından bu İHA'lar 2014 saldırısında İsrail'e karşı kullanıldı ve ciddi başarı elde edildi. Zaveri 16 Aralık 2016 tarihinde doğum yeri olan Sfax şehrine gittiğinde Mossad tarafından düzenlenen suikastle öldürüldü. Ölümünden önce uzaktan kontrollü denizaltı projesi Cemal Zebdi tarafından ele alındı ve geliştirildi. Hamas ürettiği bu mini denizaltılarla Gazze açıklarında İsrail'e ait Tamir ve Leviathan sondaj gemilerini vurdu. Bugün İsrail'in onlarca stratejik tesisini vuran füzelerin geliştirilmesi ve üretiminde rol alan isimlerden Cemal Zebdi, 1955 yılında Gazze'de doğdu. Makine mühendisliği eğitimi alan Zebdi, doktorasını Virginia Üniversitesi'nde tamamladı. Filistinli bilim adamı F-16 ve F-35 uçaklarının kanatlar üzerindeki ses hızının ve hareketin etkisini hafifleten çalışmasıyla dikkatleri üzerine çekti ve buluşu büyük ilgi gördü. ABD'den aldığı önemli tekliflere rağmen Gazze'ye dönen Cemal Zebdi, Hamas'ın roket ve İHA geliştirme projelerinin başına geçti. Profesör Doktor Cemal Zebdi'nin ilk işi roketlerin menzilini geliştirmek ve 150 kilometreye çıkarmak oldu. Menzili artan roketlerin hedef sapma oranını ise %5 seviyelerine indiren Zebdi, bir sonraki faaliyet alanını ise daha önce önemli mesafe kat edilen İHA'ların bomba taşıma kabiliyeti kazanması olarak belirledi. Silahlı İHA projesi yanında bir diğer önemli girişimde Muhammed Zaveri'nin hazırladığı denizaltı projesinin yeniden ele alınması ve uygulama safhasına geçilmesi şeklinde gerçekleşti. Filistin için dönüm noktası addedilen projelere imza atan ve savaşın seyrini değiştiren Cemal Zebdi füzeleri İsrail mevzilerini imha ederken 16 Mayıs gecesi işgal güçlerinin Gazze'ye düzenlediği saldırıda şehit oldu. Mossad tarafından hazırlanan ve 2012 yılında gerçekleştirilen suikastten sağ kurtulmayı başaran Zebdi ile birlikte oğlu Üsame Zebdi de aynı saldırıda şehit oldu. Gazze'li uzman Selmi, roket üretim serüveninin 2001 yılında Kassam ismi verilen silahla başladığını anlattı. Bu menzilin 2009 yılında 7 kilometreye, 2012 yılında 75 kilometreye ulaştığını kaydeden Selmi, 2014 yılında 120 kilometre uzağa gidebilen füzelere, 2021 yılında 250 kilometrelik yenilerinin eklendiğini ve hedef sapma paylarının ise olağanüstü düşürüldüğüne vurgu yaptı. Selmi, son savaşa ilişkin olaraksa İsrail'e karşı güç dengesini sağlamamış olabiliriz. Ancak İsrail artık bir tehdit dengesinin varlığından haberdar. Elimizden zorla alınan Filistin topraklarında İsrail'i caydıran bir güce doğru ilerleyişimiz sürüyor ifadelerini kullandı. 11 gün süren İsrail-Filistin krizinde etkisiz bir büyük güç performansı sergileyen ve söylemsel olarak saldırgan taraf olan İsrail'in yanında duran ABD yönetimi ilk büyük Orta Doğu sınavında geçer not alamadı. İsrail'in Mescid-i Aksa'da Ramazan ayında Filistinlilere yönelik saldırılarıyla başlayıp Gazze'nin bombalanmasıyla devam eden süreç, Joe Biden yönetiminin ilk yılında karşılaştığı en önemli diplomatik meydan okumalardan biri olarak kayıtlara geçti.
İsrail'in kendini bölgede var etme biçiminden kaynaklı üstünlükçü yaklaşımını Washington'da var olma ve kendini savunma hakkı olarak tartışmasız şekilde meşrulaştıran ABD'li karar vericiler Filistin konusunda bir kez daha çuvalladı. Dış politikada odak noktasını Çin ve Rusya'ya karşı Hint, Pasifik'le Doğu Avrupa'ya kaydırma planları yapan Biden yönetimi bir anda kendini görece olarak ağırlığını azaltmak istediği Orta Doğu'nun gerçeklik duvarının karşısında buldu. Donald Trump'ın tamamen İsrail lehine yeniden oluşturmaya çalıştığı ikircikli barış sürecinin etkileri halen devam ederken yeni yönetim, iki devletli çözüm söyleminin sadece söylemde kaldığında ne kadar boş bir kavram olduğunu son krizde anlamış olmalı. Bugünlerde İsrail'in Filistin topraklarında tırmandırdığı ölçüsüz şiddet dalgası bir taraftan bölgesel rakipler arası gerilimleri tırmandırırken, diğer taraftan Filistin sorununu önemli bir gündem olarak kabul eden Arap halklarının kendi rejimlerine zaten zayıf olan güven ve sadakat duygusunu önemli ölçüde ortadan kaldıracaktır. Bugün Orta Doğu'da İsrail'i protesto için sokaklara dökülen kalabalıkların öfkesi sadece işgalci İsrail rejimini değil, Filistin davasına sahip çıkma konusunda acize düşen yöneticileri de hedef almaktadır. Şiddet dalgasının boyunun uzayıp Filistin'e komşu ülkelere sıçraması durumunda Arap halklarının kendi rejimlerine karşı hissettiği hoşnutsuzluk artacaktır. Halkın sadakatini satın alma konusunda epey mahir olan bölgedeki rejimleri enerji fiyatlarındaki düşüş ve Covid-19 salgını sebebiyle yavaşlayan iktisadi aktivitenin yol açtığı ekonomik sorunlar sebebiyle zor günlerin beklediğini söyleyebiliriz. Son olarak yaşadığımız bu gelişmeler demokrasi, insan hakları, basın ve ifade özgürlüğü gibi yüksek normların fikir babalığını yapmış Batı medeniyetinin İsrail'in kendini savunma hakkını normlar hiyerarşisinin en üstüne yerleştirmiş olduğunu gösterdi. Geçmişte hak ve özgürlüklerin ihlali konusunda inisiyatif almaya gönüllü Batı ülkeleri, Batı medeniyetinin asırlardır oluşturduğu normları İsrail'in kendini savunma hakkı uğruna terk etmiş durumda. Bugün demokrasi, insan hakları, basın ve ifade özgürlüğü gibi normlara istinaden Batı'nın İsrail'i durdurmasını bekleyenler bilmelidirler ki, Batı'da en üstün norm artık İsrail'in kendini savunma hakkıdır. Amerikalı siyaset bilimci Francis Fukuyama'nın kastettiği tarihin sonu bu olsa gerek.